Müslümanın iç dünyası temiz olması gerektiği gibi dış dünyası da temiz olması gerekir. İşte abdest gibi gusül de esasen hükmî, dini ve bedeni temizlenme ve arınma vasıtasıdır. Ayrıca bu temizlenme birçok tıbbi faydalar içerdiği de inkar edilemez. Gusül abdesti ile hayız, nifas ve cünüplük halinin vücutta bırakabileceği maddi bir kalıntı ve bulaşık iyice temizlenmiş olur. Ayrıca gusül, cünüplük halini vücutta yol açacağı yorgunluk ve gevşekliği giderme, bedende yeni bir denge kurma, kan dolaşımını düzene koyma ve kişiyi hükmî kirlilikten kurtararak ibadet atmosferine hazırlama gibi beden ve ruh sağlığı açısından da birçok yararı içinde barındırır. Kardeşlerim, öncelikle gusül abdesti nasıl alınır kısaca tarif edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem banyoya girerken sol ayağıyla girerdi. Ayrıca Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam banyoya girerken şu duayı okurdu. Allah'ım, şeytanların ve diğer pis şeylerin şerrinden sana sığınırım. Gusletmek yani boy abdesti almak isteyen bir Müslüman niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya diye içinden olunacak şekilde niyet eder. Cünüplükten temizlenmeye niyet ettim diye kalbinden geçirmesi dahi niyettir. Elleri bileklere kadar yıkadıktan sonra edep yerlerini temizler. Bundan sonra sağ avucuyla ağzına üç kere su alır ve her defasında ağzını boğazına kadar gargara şeklinde çalkalar. Sağ avucuyla burnuna genzine kadar üç defa su çeker. Her defasında sol eliyle burnunu temizler. Bundan sonra tıpkı namaz abdesti gibi abdest alır. Abdest aldıktan sonra önce başına, sonra sağ, daha sonra da sol omuza üç defa su döker ve vücudunu yıkar. Suyu her döküşte elleriyle vücudunu iyice ovuşturur. İğne ucu kadar yer kalmaksızın vücudun her tarafını güzelce yıkar. Ayak altında su birikmişse çıkarken ayaklar yıkanır ve sonra sağ ayak ile banyodan çıkılır. Kardeşler, bazı konular var ki hiç önemsenmiyor ve yanlış yapılıyor. Belki bilerek veya bilmeyerek. Ancak bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. İşte gusül alırken yapılmaması gereken hatalar şunlardır. Suyu israf etmemek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem suyu kesinlikle israf etmezdi. Hatta bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Akarsuyun kenarında bile olsanız suyu israf etmeyiniz. Banyoda konuşmak. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem banyo adabı ile ilgili bizlere tavsiye ettiği en önemli hususlardan birisi de banyoda konuşmamak gerektiğidir. Banyoda konuşulmamalı, Kur'an, ilahi şarkı, dua okunmamalıdır. Küpe ve göbek deliğine suyun geçmemesi. Küpe, küpe deliklerinin ovalanıp dar yüzüğün oynatılıp suyun geçmesi sağlanmalıdır. Gusülde bıyık, saç ve sakal diplerine suyun iyice işlemesi için ovuşturulur. Göbek deliği de dikkatle yıkanır. Kadınlarda uzun veya örgülü saçların bütünü ıslanması gerekmez.
Bu durumda kadın gusül için saçının örgüsünü açmak mecburiyetinde değildir. Gerekli olan saçın diplerine suyun ulaştırılmasıdır. Saçlarda kuru yer kalsa bile saç dipleri ıslandıktan sonra gusül sahih olur. Erkeklerde durum böyle değildir. Çok uzun veya örgülü de olsa erkekler saçlarının tamamını yıkayıp ıslatmalıdırlar. Çünkü saç erkekler için zinet değildir. Kirli dişlerle gusül almak. Dişlerimizde kalan yiyecek kırıntıları suyun geçmesine engel olma ihtimali söz konusu olduğundan ihtiyaten gusül abdesti almadan önce misvakla veya diş fırçasıyla dişlerimizi temizlemeliyiz. Setre avret. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem setre avret kurallarına uyarak banyoya girerken mutlaka avret yerlerini örter ve kesinlikle çıplak olarak banyo yapmazdı. Bizler de bu hususa dikkat edelim. Banyoda idrar yapmak. Banyoda idrar yapılmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta önemli durur. Sizden biriniz banyo yaptığı yere idrar yapmasın. Sonra bu idrar yaptığı yerden abdest almasın. Vesvesenin çoğu bundan ileri gelir buyurmuştur. Vücudumuzda boya, oje ve benzeri şeylerin bulunması. Tırnaklarımızın veya elimizin üzerinde birer ince tabaka teşkil eden, altlarına suyun geçmesine mani olan boyalar guslün sahih olmasına engeldir. Bu yüzden gusülden önce bu gibi durumlardan temizlenmemiz gerekiyor. Ancak boyacıların veya sanayide çalışanların iş icabı tırnaklarında kalan boyalar zaruret sebebiyle eğer çıkmıyorsa abdestlerine zarar vermez. Çok uğraşıp olayı vesveseye çevirmek de doğru değildir. Banyoyu kirli bırakmak. Banyo gusleden kişi tarafından güzelce temizlenir. Nahoş görüntülere meydan verilmez. Sabun, saç ve pis su artıkları giderilir. Kirli olarak bırakılmaz. Çünkü kendi maddi ve manevi temizliğimize önem verdiğimiz gibi çevremize de bu hassasiyetle korumalıyız. Unutmayalım ki Allah temizdir. Temiz olanları sever. Hayırdır kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.